Merhaba, bugün gündemimize terbiye, görgü, eğitim, nezaket gibi bir tartışma etrafında bunların konuşulduğu bir tartışma eşliğinde gelen bir mevzu hakkında konuşmak istiyorum. Muhtemelen anladınız. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Çorum'daki esnaf ziyareti sırasında birkaç gün evvel yaşanan bir olay. Ee, bu böyle aslında yakın tarihimizde sık, e, sık rastladığımız bir şey. Küçücükmüş gibi görünen bir olay içine birçok başka mevzuyu çekerek büyük bir gündem meselesi oluyor. İşte sosyal medyada günün en çok konuşulan... ...konusu olabiliyor ve bu konu etrafında yeniden iktidar ve muhalefet bir tür sınavlar veriyor aslında. Burada da gördüğümüz hatta programın başlığını bir nezaketsizlik hikayesi olarak mı belirleyeyim... ...yoksa iktidarın ve muhalefetin nezaketle imtihanı mı diyeyim... ...hatta pek muhalefeti içine katacak bir durum var mı yok mu ona çok emin olamadığımdan... ...konuya en fazla tartışmalı biçimde dahil olan bir kurum üzerindeyiz üzerinden ve benim de esas olarak ilgilendiğim bir yerden rütük üzerinden e, bir e, mesele olarak bakmak ve e, rütüğün adaletle ve e, terbiyeyle nezaketle imtihanı mı diyeyim diye epeyce bir düşündüm. Bakalım konuşma nereye giderse başlığımızda ona göre belirginleşecektir zaten. E, Çorum'da biliyorsunuz e, Kemal Kılıçdaroğlu esnaf ziyareti yaparken o sırada ee, yolun kenarında beklemekte olan sanırım karşıya geçmek, oradan geçmek üzere beklemekte olan e, bir kadın e, yanında çocuğu ve daha sonra öğrendiğimize göre e, kardeşi, kız kardeşiyle beraber bekleyen birine selam verdi e, nasılsınız diye sordu e, ve bu nasılsınız sorusuna e, kardeşi cevap verdi kadının fakat e, oraya doğru böyle bir adım atıp çocuğa e, çocuğu sevmek gibi bir teşebbüste bulunan Kılıçdaroğlu'nu kadın oldukça kaba bir biçimde çocuğuma dokunma, hadi hadi yürü diyerek etraftan başka sesler de karıştı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun çocuğuna dokunmasını oldukça kaba diyebileceğim bir tarzda reddetti. Bu elbette ıı, sıradan ıı, bir şey gibi bir vatandaşın bir siyaset adamına tepkisini ifade etme biçimi olarak ıı, görülmeli mi görülmemeli mi gibi bir tartışmayı da gündeme getirdi. Aslında bütün bunlar bugünün Türkiye'sinde ıı, yaşandığı zaman bambaşka ve derinleşen o derin fay hatları üzerinde ıı, zaten temel karakterini kazanan bir şeye dönüşüyor. Ee, bu bu, bu tepki abartılı bulanlar bu tepkiye çok ciddi ve çok ağır bir biçimde tepki gösterenler vesaire oldu hemen arkasından o gün e, baktığımızda sosyal medyada Twitter'da e, bir e, trending topic olarak e, terbiyesizlik etiketi açıldı ve e, bu kadının e, kılıçdaroğluna yaptığı şeyin ağır bir terbiyesizlik olduğu, bunun ne bu toplumun davranış kalıplarına ne nezaket adı altında sahiplendiği şeyleri ne de tabii ki kendi şehrine gelen bir siyaset insanına ve kendisinin iki katı yaşındaki birisine e, yönelik bir davranış olarak hiçbir şekilde bir sıradan bir siyasetçi tepki gibi gösteril, gö görünemeyeceği söylendi. Çünkü sonuçta Kılıçdaroğlu orada bir afet bölgesinde değildi, işte Soma'da olduğu gibi e, yüzlerce canın kaybedildiği bir ortamda değildi. E, öyle bir yerde olsa iktidar partisi de muhalefet partisi de belirli tepkilerle karşılanabileceklerini bilerek gidiyorlar. İşte bir sel, bir yangın, bir deprem, bir maden faciasına e, faciasından sonra bölgeleri ziyaret ettiklerinde siyasi liderler e, sahiden de belli tepkileri göze alabiliyorlar çünkü orada birikmiş bir öfke e, onlara yöneliyor. Fakat burada bir esnaf ziyareti, bir kent kentin misafiri söz konusu bu anlamda. Dolayısıyla da ona gösterilen e, bu tepki maalesef çok böyle değerlendirilmedi. E, ve de o gün dediğim gibi sosyal medyanın tepkisi. Açılan etiket buydu bu yüzden tekrar etmek zorunda kalıyorum. Terbiyesizlik başlığı altında en çok konuşulan konusu bu oldu. Hemen arkasından e, e, İsmail Saymaz, gazeteci İsmail Saymaz Halk TV'de bir e, programa katıldı. Ve o programda bu çorumlu yurttaşın, çorumlu kadının e, davranışını çok ağır bir dille eleştirdi, itham etti ya da işte mahkum etti diyelim. E, orada söylenilen sözleri de çok tekrar etmek istemiyorum. E, ve de bunun büyük ayıp olduğunu söyledi. E, bu ağır olduğunu düşündüğüm sözcüklerden sonra e, o kadının hani çocuğuma dokunma diyen kadının Kılıçdaroğlu'nun e, dokunmasında bir tehdit gören o zihniyetin aslında bir çocuk için risk oluşturduğunu söylemeye getirdi. Ve dedi ki esas o çocuğun o kadından korunması gerekiyor gibi bir düşünce beyan etti. Tabii ki işte etrafında gerçekten kızılca kıyametin koparılacağı ve her tür aile, annelik, eğitim gibi konu etrafında kutuplaşma için yeterli malzeme sağlayan bir şeyi de ortaya koymuş oldu. Nitekim birçok gazeteci Ahmet Hakan'ından işte her de gazeteci demeye de dilim varmıyor ama Hilal Kaplan'ına bu sefer bu iki davranışın hangisinin daha ayıp olduğunu konuşmaya girişti. Bilhassa Hilal Kaplan hemen buradan Kılıçdaroğlu'nun bir vakitler sarf ettiğini iddia ettiği ağır bir küfür getirdi karşımıza. Merak ettim açıkçası. Böyle bu programda da şey yapmak istemiyorum. Yani o orada bunu söyledi, bu daha ağırını söyledi, söylemedi mi? Ama konunun tartışılması ve Rütü'ye, Rütü'yle ilgili kısmına geçerken bunlar da bana ilginç geldi doğrusu. esas olarak tüm olan biten epeyce ilginç bir şey. Hilal Kaplan orada... Kemal Kılıçdaroğlu'nun sarf ettiğini söylediği sözü işte bir yolsuzluğun mu adım yolsuz, adımı bir yol, yolsuzlukla ananların diye devam eden, işte devamlı getirmeyeceğim dediği bir sözcüğünü e, bayağı bir küfür, e, yarım bırakılmış bir küfür gibi sundu. E, işte, sosyal medyadan araştırdım, YouTube'dan ilgili videoyu buldum. Ta 2011 yılına ait bir şey. Aslında benim hep çok ilgimi çekiyor. Muhalefet e, liderlerine, muhalefete, muhalefetin önde gelen isimlerine yönelik bir e, ne zaman bir şey söylemek isteseler, onun daha beterini yapmış olduğunu söylemek isteseler, böyle arşivden çok eski bir şey önümüze getiriyorlar ve bugün hep aynı şey oluyor. 2011 yılındaki o konuşmada da bakıyorsunuz aslında Kılıçdaroğlu cümlesini bir kelimeyle bitirirken o kelimeyi tekrar ifade etmek ister gibi işte ananlar diye bitiriyor ve tekrar ana a, a diyerek böyle bir Dili sürçüyor orada ve neyse devam etmeyeyim diye bırakıyor ve sonra nitekim yaptığı açıklamalarda da asla onların ima ettiği türden bir küfürle tamamlamayı düşünmediğini ama konuyu orada kestiğini söylüyor. Açıkçası Kılıçdaroğlu'nu, dilini, üslubunu biraz bilenler o 2011 yılındaki meselede de, olayın bir küfür olmadığını gayet iyi bilebilirler ama Hilal Kaplan e, her zamanki o manipülatif tarzıyla e, bunu bu böyle bir şeymiş gibi karşımıza getiriyor ve buradan e, kuruyor. Bunu bile yapmıştı. Edep vesaireye davet ediyor. Şimdi AKP e, AKP'li e, siyaset tarzı, e, siyasette hakim kıldığı tarz Böyle bizlere edep, ahlak, vicdan dediği zaman e, sahiden de hep içimizin bir yerinde bir şey, derin bir itirazla ayaklanıyor. Yani Bunu da e, söylemeden, ki çok şahsi bir şey söylüyor olabilir ama söylemeden edemeyeceğim. Hilal Kaplan'ın sosyal medya paylaşımlarında ilgimi çeken bir diğer şey de Rütü'ye yönelttiği bir övgü. E, onu da not etmiştim ama e, Ebu Bekir Bey diyor, e, Rütük Başkanı. E, Ebu Bekir Şahin için. Ebu Bekir Bey diyor, e, e, şöyle ifade tam olarak şu, Ebu Bekir Bey yönetiminde Rütük bürokraside görmeye alışık olmadığımız hızla ve cesaretle hareket ediyor diyor. Neden? Çünkü Ebu Bekir Şahin pazar günü yaptığı açıklamada İsmail Saymaz'ın ee, bu Halk TV'deki program nedeniyle e, televizyon kanalı hakkında soruşturma başlatıldığını söylüyor. Orada yine Ebubekir Şahin'in açıklamalarına baktığımızda hemen orada yine e, birdenbire kadınlar e, ne kadar büyük kıymet oldukları yine hatırlanıyor. Keşke samimi olsalardı, keşke biz de İsmail Saymaz'la e, bu şekilde konuşmasaydın ki gene diyorum... Belki de bu malzemeyi de vermemek. Ayrıca da sadece kadın değil, hiç kimseye bir yayın kuruluşu, böyle toplumun geniş kesimlerine e, ulaşan bir yayın e, kuruluşunun yayını esnasında böyle sözler sarf, edin, sarf edilmese diye de düşünüyorum. E, fakat şöyle diyor e, Ebu Bekir Şahin, bir anne hakkında TV, televizyonda çocuğunun elinden alınmasına varacak kadar nezaket ve vicdan sınırını zorlayan ifadeler kullanıldı diyor. Hakaret edildi bir anneye, bir kadına yönelik hakareti ve sözlü psikolojik şiddeti, şiddet içerikli yayın nedeniyle program hakkında iş, inceleme başlatılmıştır diyor. Bu tabii ki böyle hızla bir iletişim mevzuna dönüştü. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yayınları denetlemek ve düzenlemekle görevli bir kurulun başkanı bunu pazar günü böyle bir açıklama yapıp kurulun diğer üyeleriyle hemen hiç seyahati etmeden çünkü olay yayın cuma günü İsmail Sağmaz'ın da bugün kendisinin de söylediği gibi yayın cuma günüydü. Pazar günü böyle bir açıklama yapıyor. Böyle bir açıklama yaptığı andan itibaren zaten Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun üyeleri, AKP, MHP adayı olarak kurula gelmiş ve onlara yakın olan isimler üzerinde de belirli bir baskı oluşturan bir ifadeyi pazar günü kullanmış oluyor. Baskı demesek bile bir yönlendirme. Dolayısıyla bir iletişim çalışmaları alanından bir profesör Süleyman İrvan da bunu soruyor. Peki diyor bu söylediğinizle siz bir tür tam kendi cümlelerimle e, söylüyorum. E, bir, bir şekilde burayı bu ortamı yönlendirmiş olmuyor musunuz? Yani rütün, e, daha doğrusu rütün e, konusu olacak. E, diğer üyelerle birlikte görüşeceği bir konuda bir manipülatif bir şey yapmış olmuyor musunuz? Gibi bir şey soruyor. Ve bu Bekir Şahin hiç atlamayarak o yine hızlı ve adil davranışıyla onu da Sayın Hocam hassasiyetsizle teşekkür ederim diyerek cevap veriyor. Şimdi bütün bunlar benim açımdan her şey bir yana sahiden de şunu söylemeden, düşünmeden edemiyoruz artık. Maalesef öyle büyük haksızlıklar, öyle büyük ayıplar kadınlara, çocuklara, evladını yitirmiş olanlara, yüreği yananlara yapıldı ki burada böyle ne zaman bir kadına bu nasıl söylenir dediklerinde biz bunu hatırlıyoruz ve gerçekten de çok talihsiz bir şey. Bize bunları düşündürtmesi bile çok talihsiz. Dediğim gibi Çorumlu yurttaşın tepkisini e, ifade etme biçimi hoşumuza gider gitmez ama başka bir yayın kuruluşu gerçekten de e, doğru sözcükleri seçerek eleştiriyor olmamız gerekir. Hele İsmail Saymaz gibi tecrübeli bir gazetecinin bunu yapması gerekir. E, ama bu yapılmamış. Fakat bu konuda bize Rütük bir şey söylediği zaman, işte Rütü'nün o vicdanla ve nezaketle imtihanı düşündüğümüz zaman televizyon kuruluşlarının Hangi birine ne tür cezalar vermesi gerekirdi bugüne kadar da hiçbiri de e, kılını bile kıpırdatmadı demekten de kendimizi alamıyoruz. Biz e, neler hatırlıyoruz? E, i̇şte e, meydanlarda yuhalıtılan Berkin Elvan'ın annesini, küçücük bir çocuk, bu dünyadan 9 kilo olarak ayrılmış bir çocuğun, bu yetmiyormuş gibi Hiçbir aslı astarı olmayan bir biçimde, olay sabahı ekmek almaya giderken elinde sapan olduğu, ailesinin mezarına demir bilye attığı falan hatırlatılar me meydanda belki birinci amaç yuhalatmak değilse bile yuhalatmakla sonuçlanacak bir biçimde o e ölü yalıncağı bu hayattan çok erken koparılmış yavca yavca o e, meydanlarda konu etmeyi hatırlıyoruz. Hani nezaket, vicdan, e, annelik dediğimiz zaman onun yuhalatılan annesini düşünüyoruz. İşte yurttaşın... E, itirazlarını düşündüğümüzde ve o itirazların nasıl karşılık bulduğunu düşündüğümüzde yani ifade özgürlüğü deniyor tepkisini böyle gösterdi deniyor kadın için 301 maden, madencinin hayatını kaybettiği Soma faciasında bir makam aracını tekmelediği için yerlerde sürüklenen başbakanlık müşaviri Yusuf Yerkel tarafından tekmelenen bununla yetmiyormuş gibi ee, özel hayatında birçok bir, bir, çok güçlükle baş başa bırakılan, işte işini kaybeden e, madenciyi hatırlıyoruz. Ve oradaki o protestoların nasıl aslında e, tahammülsüzlükle karşılandık çok anlaşılır bir ortamda 300 bir kişi hayatını kaybetmişti. Birçok şey hatırlayabiliriz, birçok acılı anne hatırlayabiliriz. Bırakın artık böyle durup dururken e, bir e, kendisini bir iyi niyetle adım atmış birisini çok kaba bir biçimde tersleyen ve aslında bunun bir e, medya konu olacağını bile bile bunu, bu rencide edici tavrı kendi şehrinde e, yapmaktan imtina, imtina etmeyen birisi var bir tarafta. Öbür tarafta işte Berk'in Elvan'ın annesinden Mısra Öz'ün annesine, Rabia'nın babasına hani aileyse, çocuklarsa, anneler, babalar, ebeveynlikse her birinin nelerle karşılaştığını yaşadıkları büyük acılardan sonra kendini en küçük, öfkelerini en küçük bir anlayışla gösterilmediğinde hatırlayabiliriz. Fakat Rütük meselesi bundan da ibaret değil. Rütük inceleme başlatıyor. Bir pazar günü bunu başkan ifade ediyor. Pazartesi bile beklemiyor ve bu çok yönlendirici açıklamasını yapıyor ve bunu da nezaket, ahlak ve vicdan adına yapıyor. Bakıyoruz bu sene e, yılın başında henüz ilk 6 ayında Rütü'nün 22 e, farklı cezada e, toplam cezalandırmada toplam 5 milyon ceza e, ideal para cezası kestiğini görüyoruz. Bunu bize e, e, 22 ceza karşılığında 5 milyon ideal para cezasını kesildiğini bize rütün üyelerinden biri yine İlhan Taşçıydı diye hatırlıyorum e, ifade etmişti. Ve baktığımızda bunların içinde işte bir tane bile iktidara yakın medya yoktu, medya kuruluşu yoktu. Halk TV, tl 1 e, Kültür Radyo, e, KRT, e, daha sonra hatırladım a, Fox TV. E, en yüksek bu 5 milyon içinde en yüksek pay her ne kadar Fox TV'nin olsa da o reklam gelirleri yüksek olduğu için bu 5 milyon içindeki en yüksek idari para cezası ona denk düşmüştü. Oysa ki işte bunlar için de sanırım en çok ceza 9 ayrı yaptırımla Halk TV'ye kesilmişti yine İlhan Taşçı'nın verdiği bilgiden. Ve Rütük bu nedenle defalarca eleştirilerin konusu oldu. İhtidara yakın medya hiç her türlü tatif edilirken, her türlü desteklenirken zaten gerçekten az kalan muhalefetin de sahiplendiği, dinlediği, yönünü çevirdiği ya da işte kendilerini muhalif olarak tanımlayan yayın kuruluşlarına, televizyon kuruluşlarına sık sık ceza vermiş işte 6 ayda 5 milyon ceza bu yayın kuruluşları için 5 milyon TL önemli bir para bunların hiçbirisi şey değil sonuçta atv değil Show tv değil vesaire dolayısıyla bunlar onlar için bütçelerini büyük bir şeye tekabül ediyor böyle bir kurum var karşımızda şimdi Hilal Kaplan'ın böyle bir hızla harekete geçti e, bürokraside görmeye alışık olmadığımız hızla ve cesaretle hareket ettiği dediği yerde bunun cesaretle ne ilgisi var Hilal Hanım demek gerekiyor. Rütük bu gayet araçsallaşmış bir biçimde e, iktidar lehine kararlar alıyor, partizanlaşmış bir biçimde. Bunu hep yapıyor, yeni yaptığı bir şey değil ve hızla yapıyor. Biz bu hızı hiçbir zaman e, işte kimilerin eleştiren, kimilerin alternatif belirlediği, kiminin Muhalif medya dediği medya için onların e, oralardaki bir e, durum için bu hızla harekete geçtiğini görmüyoruz. E, daha doğrusu onlar aleyhine bir şey oldu hep hızlı davranılıyor. Ama diyelim ki e, başka e, buradaki e, programlarla ilişkili başka türlü sıkıntılarda e, ne muhalif konuşanlar ne muhalif yayın kuruluşları hiçbir zaman, Böyle bir denetleme ve düzenlemede onları da korumak adına ya da işte konuşanı da korumak adına böyle bir şeyin tepkinin refleksin konusu olmuyor. Dolayısıyla bunun bir cesaret de hiçbir ilgisi yok. Bu gerçekten de insanların hani sık sık halk arasında o söylenen aklımızla aday ediyorlar ifadesini de doğrulayan bir şey oluyor. Durum böyle bir küçücük olması gereken bir kabalık hikayesi birdenbire içine birçok konu çekiyor ve biz tabii ki bunları yeniden düşünüyoruz. Benim açımdan burada Rütü'yü yeniden düşünmek önemliydi çünkü böyle hatırladığım kadarıyla yine böyle yakın bir tarihte ne zamandı? Mart 2020'de bir haber bize HDP'nin 16 kez dilekçeyle Rütü'ye başvurduğunu, tartışma programlarında HDP hakkında birçok suçlama yöneltildiğini ve bu, bunun, e, bu suçlamaların asılsız olduğunu, hakaret içerdiğini vesaire ifade eden 16 dilekçeyle başvurdu. Bunların tümünü rütüğün aynı tırnak içindeki cesaret ve hızla reddettiğini görüyoruz. Şimdi bu karşımıza böyle Hilal Kaplan gibi bir isim tarafından de görmeye alışık olmadığımız hız ve cesaret diyor. Sanki 20 yıldır bürokrasinin ee, o o bürokrasi AKP AKP iktidarları altında işleyen bir bürokrasi değilmiş gibi her zamanki o sanki hala muhalifet delermiş gibi o tarzda her şeye sahipler gazetelere televizyonlara maalesef bağımsız olması gereken YouTube gibi kuruluşlara verilen verilmeyen cezalardan bunları görüyoruz ve karşımıza hala bu argümanlarla geliyorlar. Böyle bütün bu tablo içinde baktığınız zaman işte o çorumda yol kenarında duran kadının o sıradan nezaketsizlik deyip geçeceğimiz hikayesi bambaşka bu ülkenin bütün meselelerini içine çeken bir şeye dönüşüyor ve hatırlıyoruz. Yani muhalefet partisi liderlerine işte ikizleri de Meral Akşener'e yapılana ya da işte birkaç gün önce bir BHP il başkanıydı galiba Aydın ilçe başkanlarından biri miydi bu Harkent galiba. Ağır hakarete ilişkin hafızamız yeniden canlanıyor. İşte Kılıçdaroğlu'na yönelik o Korkunç çubuk saldırısı ve onun devamında bir geçmiş olsun bile denmemiş olması ve de bu bu böyle tablolardan sonra buradaki e, bir nezaketsizliğin bir kadınlık, annelik gibi böyle e, derhal şeye çekil, istismar siyasetini alet edilerek sö sömürüldüğü bir ortam içinden tartışılması e, geliyor aklımıza. Akla gelen gerçekten çok şey var, çok ağır şeyler var, unutulmayacak e, şeyler var bunların bir kısmını hatırlamaya ve hatırlatmaya çalıştım. bu böyle işte hani muhalefet partisi liderlerine dönük bütün bu bu, bu tür hareketlerde provokatif bir tabur da var. Kılıçdaroğlu bu. Bu tür provokatif olabilecek bir şeye küçücük bir tepki gösterseydi bambaşka yeni saldırılar da çekecek bu şeye. ...büyük bir olgunlukla gülümseyerek geçti... çok iyi yaptı gerçekten. Ama şunu da hatırlıyoruz yani... ...bir şey çocuğu hatırlar mısınız... ...yine e, yıllar evvel... E, ...babasının cenazesinde... E, ...elini sıkan Erdoğan'a çok dik dik bakmıştı... ...dik dik ve... ...ama yine de elini sıkmıştı ve hiçbir şey söylememişti. O bakışlar bile... ...sosyal medyada... ...ak trollerin, dincinin konusu olmuştu. Bütün bunları hatırladığımız zaman... ...bugün bize... Evet her birimizin bir düşüncesi var. Bu kadının çorumda yaptığı şeyin kaba olduğunu da düşünüyoruz. Ama ona ağır hakaret eden, bu tür hakarete varan tepkilerin de hata olduğunu düşünüyoruz. Ama bu tabloya bakıp böyle birdenbire edep, nezaket, annelik diyen Hilal Kaplanar ve Bekir Şahinler de bize artık gerçekten rüyadan başka hiçbir şey söylemiyor. Bugün de bunu konuştum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.